Herkese merhaba. Bugün Ford Focus dizel aracımın e, yağ buhar tankı veya oil catch tank denilen bir sistemi, bir değişikliği yapacağım. Burada emme turbo borusunun e, külbütör kapağından kısa devre olması ve buradan gelen yağın direkt turboya aktarılması. Bu nedenle de e, turbo ve intercool sisteminin ve oradan geçen yağın manifolda gelerek silindirde yanması istenmeyen bir durum olduğu için e, bu sistemi gerçekleştireceğim. Ben yavaştan başlamıştım. Sistemi söktüm zaten. Malzemeleri göstereyim. Bu orijinal emme borusu, hava filtresinden turboya beslenen boru. Ee, bizim yapacağımız değişiklikte kullanacağımız ürünler: bir adet filtre, üç çeyrek çıkışlı, e, içerisinde demir filtresi olan bir ürün. Mazot filtresi diye geçiyor. Böyle bir boru aldım. Gösteriyorum. Ee, sıcak su borusu, termo boru diye geçiyor. Ee, evet, külbütör kapağından çıkacak boruyu bu şekilde yerleştirdik. Bu, bu çıkış bir parmak otuz iki milim ya da öyle de denilebilir. Boru üç çeyrek olduğu için e, burayı bayağı bir uzun işlem sonucunda yerleştirebildik. Turbonun giriş hortumu, turboya girecek olan hortum, şuraya girecek olan hortum. E, bunu da yapacağım ama bu tam e, düzgün olmadı. Bunu değiştireceğiz. Şimdi iki saatlik bir çalışmanın ardından filtrenin duruş şeklini ve e, montajını, e, ilgili aparatı yapabildim. Şöyle yakınlaştırayım. Şöyle bir aparat yaptım. Filtreyi tutacak bir aparat. Akünün vidasında montajlıyoruz. E, bu şekilde buradan gelecek hortum ve buradan e, aşağıdan buraya montajlanacak. Devam ediyoruz.
Evet, şimdi son halini göstereyim. Bu şekilde montajladık. Burada filtremiz buradan gözüküyor. Evet, üstten de görünüşünü çekelim. Arkadan e, şu malzeme geçici. Buraya daha orijinal bir ürün bulabilirsem e, takarım. Bulamazsam bu şekilde durur. Bir zararı yok. Ama şurası çok orijinal oldu. Borumuz bu şekilde. Borumuz bir yere temas etmiyor aşağıda. Gayet güzel duruyor. Ee, biraz daha kısa kesilebilirmiş aslında ama e, olmadı, duruma göre keserim ama şimdilik gayet güzel. Bu parçayı yeni aldım. Bu konnektörü. Ama tabii e, muadil olduğu için çok güzel oturduğunu söyleyemeyeceğim. elli liralık bir ürün yani. E, belki şöyle bir destek atılabilir. E, duruma göre. Evet, aracımız bu şekilde. Koruma kapağına da herhangi bir müdahale söz konusu değil. E, bence güzel olduğunu düşünüyorum. E, bu şekilde deneyeceğiz. İleriki zamanlarda ne olur? E, farklı bir durumlar gelişirse iptal ederiz. Ama şu anda hazır. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.